Merhaba. Bu dönem yani 2022-2023 döneminde oyunculuk yüksek lisans programını açıyoruz. Bu program aslında öncelikle giriş şartlarından bahsedeyim. Bir mülakatla girilen bir program. Yani bir oyunculuk sınavı ya da belli bir parçayı izlemek gibi bir şey yok. Çünkü bizim yapmak istediğimiz hem oyunculuk bölümlerini bitirmiş arkadaşlarımıza hem de başka üniversitelerde okumuş ama oyunculuk alanında çalışmış arkadaşlarımıza bir olanak sağlamak. Bunun için de bir portfolyo mantığı üstünden gidiyoruz. Yani buraya gelene kadar ne yapmış, niye oynamış, hangi okulu bitirmiş. Eğer bu konularda bir yeterlilik görüyorsak mülakatta, o zaman arkadaşımızı programımıza kabul ediyoruz. Bildiğiniz gibi yüksek lisans programları aslında bir alan çalışmasıdır. Bu da bir alan çalışması olacak. Bu alan çalışmasının temelinde iki tane unsur yatıyor. Birincisi hareket, yani eski Yunan'dan başlayarak oyuncu bedeni. İkincisi ise bugün ana akım tiyatroyu etkileyen gerçekçilik ve gerçekçilik üsluplarının ve karşı gerçekçiliğin tabii buna bağlı olarak daha derinlemesine araştırılması. Derslerimiz bunun üstünden gidecek. Tabii ki öğrenci arkadaşlarımız hazırlayacakları tezlerde ve çalışmalarında bu alanlardan birini seçeceklerdir. Bizim yapmak istediğimiz ana akım tiyatrosundaki realizmin kafa karıştırıcı kavramlarını yüksek lisansta araştırarak belli bir norm yaratmak ve bu norm üstünden de hangi alanda öğrenci çalışmak istiyorsa o alanda çalışmasını sağlamak. Mezuniyet koşulumuzsa bir oyunda rol almak ya da oynamak ve bu ilgili rolle, bu role bağlı olarak onu araştıran, irdeleyen bir tez yazmak. Tamamlayıcı bir tez yazmak. Ama profesyonel sahnede eğer bir rol alıyorsa jüri üyelerinin o oyunu izlemesi gerekiyor. Ama böyle bir şansı yoksa oyuncunun, öğrenci arkadaşımızın, o zaman hazırladığı bir oyunu, tek kişilik olabilir bu tabii ki, gelip bizim sahnemizde bize göstermesi gerekiyor. Böyle bir çalışma da yapabilir mezun olmak için ya da profesyonel sahnede oynadığı bir oyunu jüri üyeleri izleyerek ve onunla ilgili yazdığı tezi değerlendirerek öğrenciyi mezun edebilirler. Yani bu ikisinden biri, hangisini tercih ederse öğrenci. Yüksek lisans oyunculuk için başvurularınızı internet sitesinden yapabilirsiniz. Yaptığınız zaman size mülakat için gün verilecektir. Haftanın belli günlerinde mülakat yapıyoruz. Her hafta mülakat belli günlerde yapılıyor. Bazen 15 günde bir işte hocaların durumu, Tatillerin araya girmesiyle ilgili olmak üzere ama genelde haftada bir kere mülakat günü var. O günde size mülakat verilecektir ve mülakat alacaksınız.